Selam gençler, benim hocama tekrardan hoş geldiniz. Evet, konumuz yine düzlem ayna arkadaşlar. Videomuzda elli birinci videomuz. Bu arada hatırlatırım, düzlem aynanın bu ikinci videosu arkadaşlar. Böylece konuya da veda edeceğiz gençler. Hadi bakalım. Şimdi buraya kadar biz ne öğrendik? Görüntü bulmayı bul- öğrendik. Başka yansıyan ışınlar, gelen ışınların nasıl gideceğini öğrendik. Yani yansıma kanunlarıyla görüntü. Şimdi biraz işe biraz daha renk katma kısmındayız arkadaşlar. Örneğin kesişen iki tane aynamız olsun demişiz. Ve aynaların arasında da gördüğünüz gibi ne var arkadaşlar? Bir alfa açısı var. Eğer ben bu alfa açısına sahip sistemde bir K cismini koyarsam buraya, K cisminin kaç tane görüntüsü oluşur dersek n tane ise n sayısı nasıl bulunuyor bakın. üç yüz altmış bölü alfa eksi birdir. Şimdi diyebilirsiniz ki nereden geldi bu? Nereden geldi bu para? En iyisi sorma değil mi? Kartel. Sen bilir misin karteli? Kartel bir numara, en büyük. Cehennemden çıkan çılgın Türk. Değil mi? Ama bizim gençler bilmiyordur onları. Neyse şimdi birazdan bakacaklardır bence. Değil mi? Kartel diye aratın gençler. Barış Hoca beni gönderdi diye de not alın, altına yazın. Mekana. Şimdi alın bakın, şimdi size bir basit bir çalışma yapalım. Mesela bu çizdiğim çembersellik de hikayesi önemli olacak. Bak şimdi. Şöyle bir şöyle aldık kısmı. Bakın şimdi kolay olsun diye. Bir aynamız böyle olsun. Bir aynamız da böyle olsun. doksan derece. Şimdi ben buraya bir tane K cismi koysam. E, formüle göre K'nın kaç tane görüntüsü olması lazım? Hemen yazıyorum bak şimdi. N eşittir üç yüz altmış bölü doksan eksi bir değil mi? dört eksi birden kaç tane oldu? üç tane görüntü. Bakalım nasılmış bu üç tane? Bir görelim. Şimdi renk de değiştirelim, dikkatinizi çeksin. Mesela bakıyorum. Buna A aynası dersem, buraya da B dersem. K'nın A'da görüntüsü oluşur mu? Oluşur. Bak K bir. B'de de direkt oluşuyor değil mi? Problem yok. K iki. Bak burada hiç sorun yaşamıyoruz. Şimdi bakın. E, kural ne demiştim? En son söylediğim cümle görüntü oluşumunda ışın gönderdiğimizde cisimden yansıyabiliyorsa oluşuyor. E şimdi bak buraya gönderdim. Yansıdı mı? Evet. O zaman A'da görüntü var. Peki A'ya çarpan bir şey B'ye çarpabilir mi? Evet. Yani A'daki görüntünün tekrar B'ye göre görüntüsünü alabilirim ben. K üç. Peki önce B'ye çarpıp sonra A'ya çarpabilir miydi? Evet. O zaman bunun da görüntüsünü alıyorum tekrar. A çakıştı bu. İşte ne oldu? Bitti. Son görüntünün özelliğiyle aslında önce A sonra B. Sonra önce B sonra A deyip son görüntü aslında çakıştı. Aslında bunların normalde şöyle bir görüntü sayısı var. üç yüz altmış bölü alfa. Fakat son görüntü çakıştığı için bir tane eksik kalıyor arkadaşlar. üç yüz altmış bölü alfa eksi bir tane deyip buluyoruz. Ve paralel aynalarda özellikle bu kuaförlerde falan ya da işte A V M'deki gitmiş olduğunuz tuvaletlerde karşılaşabilirsiniz. Sonsuz görüntü oluşabilir. Bakayım burada bir çizim yapmış mıyım? Yapmamışım. Ben kendim yaparım o zaman. Şimdi örnek veriyorum.
Bir tane aynamız bu olsun. A aynası. Bir tane de burada olsun arkadaşlar. B. Tamam. Şimdi ben burada bir tane ne yaptım? Bir K cismini çizersem ne olur bakın. Diyelim buraya X uzaklıkta, buraya Y ise ne olur? Hemen K'dan çıkan bir ışın. Hatta bakın şimdi burada sonsuza neden gittiğini ispat edeyim. Şimdi sen, şimdi şeklinde işin etmek de istemiyorum ama K'dan bir ışın göndersen buraya ne olur? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sonsuza kadar yansıyacak. İşte al sana sonsuz tane görüntü aslında. Ne oluyor başta? K'nın burada bir birinci görüntüsü var. O zaman bu aynada da bir tane birinci görüntüsü var. Sonra buradaki birinci buradaki ikinciyi doğuracak bak. K iki. Buradaki bir buradaki iki derken sonra ikiler ne yapacak? Üçleri doğuracak derken işte böyle bu iş sonsuza kadar gidecektir. Böyle iç içe geçmiş bir sürü. Şimdi burada bir şeye dikkat etmenizi isteyeceğim. Mesafeleri görmenizi istiyorum bakın. Şimdi burası x ise hemen katladığıma göre burası da x'tir. O zaman burası da y'dir. Şimdi bak bundan sonrası çok güzel gidecek. Bak buradaki K bir, buradaki K ikiyi veriyorsa bak iki y artı x ise, x ise o zaman artık bak çok basit. iki y. Sonraki ne kadar? iki x. Peki buraya bak. Bak iki y, şimdikine iki x, iki y. Bu iş böyle gider bak. Görüyor musunuz? iki x, iki y, iki x. Buraya gel. iki y, iki x, iki y diye. Adam sana istediğini sorsun artık. Bu orantıyı biz çıkartırız artık. Hadi bakalım. Şimdi eşit bölmelendirilmiş düzleme yerleştirilen P ve R düzlem aynaları arasında bulunan K cisminin görüntüleri için. Şimdi bakın görüyor musunuz ki bu çapraz bu çaprazın nedir arası? doksan derece fark ettiyseniz gençler. O zaman bu cismin eh, bir beceremedik ha. Kaç tane görüntüsü olacak hemen bakalım. üç yüz altmış bölü doksan eksi birden üç tane görüntüsü oluşması lazım. O zaman cismin düzlem aynalarda üç tane görüntüsü oluşuyor. Peki bakalım. Ne demiş? P aynasındaki görüntüsü. Bak yazıyorum. P'deki görüntü nasıl? birdir. Peki diyor ki önce R sonra P'deki. Bakalım önce R'yi alalım. Buradadır. Peki bunun P'ye göre bak P'de bu çizgide olduğuna göre bunu buraya da katlarsak nerededir? ikidedir. O zaman bu ifade de doğrudur. Hepsi doğruydu gençler. Kıracağım yıkacağım ortalığı var ya Mehmet. Çok gerginim bugün. Tamam. O yüzden zaten bir şey yapmıyorum. Sana lazım olmasa şimdiye kadar kırmıştım ben onu. P ve R düzlem aynaları arasında bulunan K cisminin görüntüleri şimdi gözlemlen. Şimdi bak ne oluyor? Ee, sonsuz tane görüntüsü oluşacak değil mi? İki aynanın arasında bulunduğuna göre tık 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 sonsuz tane yansıma yapar. Peki bakalım ilk görüntüleri farklı renkte görür mü? Şimdi ne oluyor? Ben buraya X diyelim. Buraya da Y dersem ne yapar? X kadar arkada bir tane ne elde edeceğiz? Bir görüntü. Şimdi dikkat edin yalnız nasıl olacaktır? Şimdi kendisine bakan taraf ne renk? Pembe. Arka taraf mavi. O zaman önce buraya böyle mavi yapalım. Sonra bir tane de pembe bulalım. Neredesin pembe? Bu pembe herhalde.
Bu da pembe değil mi? Bak böyle bir görüntü elde edeceğiz. Bu senin birinci görüntün işte. Ha. Peki bu aynadaki birinci görüntüyü çizelim bakalım hemen. Nasıl olacaktır? Burada da Y kadar arkada ne olacaktır? Şöyle. Kendisine yakın taraf kim? Mavi. Uzak taraf pembe değil mi? Bak burası pembe. Gönlüm sende diyor değil mi? Bu tarafta mavi. Böyle. Bunlar birinci görüntülerimiz. Şimdi konuşalım bakalım birinci görüntülerle ilgili. P ve R'deki ilk görüntüleri. Bak buraya baktığında ne renk görüyorsun? Pembe. Buraya baktığında ne renk görüyorsun? Sana bakan tarafın mavi. Dolayısıyla farklı renklerde görülür. Bak bu önemli bir soru tipi. Bunu birkaç kez Ö S Y M sordu gençler. Önemli. Peki K cismi ok yönünde hareket ederse P ve R aynalarındaki ilk görüntüler arası uzaklık değişmez. Şimdi ne oluyor mesela? Ee, burasına kadar bak bunların arasında burası X, burası Y ise yani aynalar arasındaki mesafede ne diyebilirim o zaman? X artı Y değil mi? Peki bunların arasındaki mesafe ne kadar? bir x, x, iki x. Yani birinci görüntüler buradaki bir ile buradaki bir arasındaki mesafe iki x artı iki y kadar değil mi gençler? Neye bağlı aslında? Aynalar arasındaki mesafe. Sen şimdi bu cismi buraya aldığını düşünsen. Ne oldu? Bu x'i küçülttün, y'yi büyüttün. E fark etmeyecek ki y'ne. Sonuç itibariyle ne olacaktır arkadaşlar? X artı y kadar. O zaman bunların arasındaki mesafe değişmeyecek. Peki K cismi ok yönünde hareket ederse K cisminin P aynasındaki ilk iki görüntüsü. Şimdi bir bakalım isterseniz. P aynasında burada ikinci görüntüyü de çizelim. Çizdim. Ne yapıyorduk gençler? Şekline uğraşmayalım. Bak burası iki x ise burası ne kadar? iki y'de. İşte birinci ve ikinci görüntü. Hatta buradaki ikiyi sorsaydı da ne diyecektiniz gençler? İkinci görüntünün özelliği. Bak burası iki y ise şimdi ne kadar? iki x değil mi? Şimdi konuşalım. K cismi ok yönünde hareket ederse ne oldu? X'ler azaldı. Y'ler de arttı mı gençler? Şimdi soruya gelelim. İlk iki görüntü. Bak birinci ile ikincinin arasındaki mesafe ne kadar gençler? iki Y. Y'lerin tanesi arttığına göre artar diyeceğiz. Cevabı E buluyoruz. Şimdi geldik belki de Ö S Y M'nin en sevmiş olduğu kısmı arkadaşlar. Görüş alanı. Yani ben bir aynaya baktığımda nereleri görebilirim sorusunun cevabı. Bunu da bulmanın iki tane yolu var. Bir, düzlem aynaya bakan bir gözlemcinin aynada görebildiği bölgeye görüş alanı denir. Örneğin burada bulunan bir gözlemci ayna karşısında ne yapıyor dersen şunu yapıyorsun. Bir aynanın bu kenarına gönderiyorsun bir ışın. Bir de bu kenarına, yani sınırlarına gönderiyorsun. Sonra ne oluyor? Buraya giden nereye gitti gençler? Şuraya. Bu gelen de buraya gittiğine göre. İşte bu yansıyan bir ile buradaki yansıyan ikinin arasında kalan bölge arkadaşlar aynaya baktığınızda görebildiğiniz bölgedir. Bu sarı bölgenin içindeki her şeyi görebiliyorsunuz. Ya da ikinci bir yöntemle de bu işi yapabiliyoruz. Nasıl? Gözlemci buydu biliyorsunuz değil mi? Gözlemcinin aynaya göre simetriğini alıyorum bakın. G üssü işte burada değil mi? O zaman buradan aynanın iki kenarına ışın gönderiyorum. Bakın.
Ne oldu? Yine bakın bu sarı bölge görülebilir bölge. Bunun avantajı ne? Daha temiz fark ettiyseniz arkadaşlar. Burada biraz bu ışını attım, buraya attım. Burası biraz kargaşa olur. Burada ne oluyor? Hemen simetri alıyoruz. Bir de bu ikinci yöntemi size sunduğu bir avantaj daha var. Çapraz aynalarda çok işinize yarıyor gençler. Neden? Bazen ışın göndermek zor olabilir aynanın tipine göre. O yüzden buralarda çok güzel olabilir. Hadi bakalım. Demete kalın. Değil mi? Ne diyor? Eşit bölmelendirilmiş düzlemin K noktasında bulunan bir gözlemci düzlem aynaya bakarak, bak altını da çizmiş. Öyle kafanı çevirip bakmayacağım böyle baktığım gibi sana. Doğrusal olarak V ve iki V süratiyle hareket eden X ve Y cisimlerin T X T Y süre görüyormuş. Nerede? Aynaya bakarak. Peki bir, simetriğinden de yapabilirsiniz ama bu kolay gelebilir. Der ki hocam başlayalım. Bu kenarına bir tane ışın gönderiyorum. Bakın gönderdim bu kenarına. Ne yapar? Çapraz gönderdiysem çapraz git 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 böyle güzel bir çizgi çekeceksin işte bak. Değil mi? Şöyle. Peki bir tane de öbür kenarına gönderelim aynanın sınırlarına. Bak buraya ne gönderdim? bire iki. Gönder bire iki. Bir daha gönderdim bire iki. Bak senin görüş alanın burası. Ya da hocam ben bu işi sevmiyorum böyle derse bak bir kere çizdim. Bunu gördünüz. Siliyorum şimdi burayı. Şimdi B planınız ne olabilir? Aynaya göre simetriğini alacağız. Bak şimdi burada bu şunu yalnız dikkat edin. Bu cismin aynaya göre simetriği nedir? Ayna hangi çizgide duruyor? Bu çizgide. Katla K'nın görüntüsü nerede gençler? Şurada. K üssü diye değil mi? K üssü. O zaman K üssüden aynanın bir bu kenarına gönderiyorum. Bak git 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 git. Bir de bu kenarına gönderiyorum. Bak bire iki, bire iki, bire iki, bire iki git. Hop burası değil mi? Ne oldu şimdi? Hadi oraya da sarıyı kullanalım gene. Sarı görüş alanımızdı bizim. Bak aynanın önündeki sarı bölge burası değil mi gençler? Bak işte aynaya baktığınızda görebildiğiniz yer burası gençler. Ne güzel bir bölge değil mi? İşte bu bölgenin içinde kalan şeyleri göreceğiz. Ve dikkat edin şimdi. X ne yapıyor? Böyle doğrusal olarak ilerliyor. Y de böyle ilerliyor. X'i kaç birim seyredeceksin? iki. Y'yi kaç birim seyredeceksin? üç. Hadi ne aklına geliyor? Süre. E, hız var, süre var, yol var. Bana her şeyi kim hatırlatıyor? X eşittir V çarpı T. Hadi başlıyorum. Kaç birim seyredeceğim? iki. Süratin kaç? V. Zaman T X. İkinciye geliyorum. Kaç birimsin? üç. Süratin iki V. T Y. Ver coşkuyu. ikiyi de buraya atarsan dört bölü üç oldu mu arkadaşlar? T X bölü T Y. O zaman cevabımız da Denizli'dir. Evet, çok çok önemli bir soru. Özellikle kafanızda bir model oluşturmasını istiyorum gençler bunun. Hatta bakıyorum bunu büyütürsem güzel olacak mı diye merak ettim.
Bakalım güzel olmuş mu? Oldu mu Mehmetciğim? Bence süper oldu değil mi? Şimdi bu gerçekten de çok önemli bir model soru arkadaşlar. O yüzden özellikle bunu kafaya çok iyi yazmanızı istiyorum. Ne diyor? Eşit bölmelendirilmiş düzlemde e, düzlem aynaya G noktasından bakan bir gözlemcinin önünde K noktasına dikkat edin. Işığı geçirmeyen bir cisim konuluyor. Yani arkasını göremeyeceğimiz. Bak mesela şu anda benim yüzümü görebiliyor musun Mehmet? Niye göremiyorsun? Çünkü ışığı geçirmeyen bir cisim var değil mi? He, buna göre A B C D noktalarında bulunan cisimlerden hangilerinin görüntülerini göremez? Bir, bakın önce görüş alanından başla. Bir, başlıyorum. Gözlemci, gözlemcinin aynaya göre simetriğini alıyorum. Şurası değil mi? Bak G üssü. Hemen önce görüş alanına bakıyorum. Nasıldı? Aynanın bir bu kenarına gönderiyorum. Bir de diğer çapraz, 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 çapraz buraya. Bir kere benim görüş alanım zaten şu kırmızı çizgilerin arasında kalan bölge değil mi? Şurası bak. Ben bu bölgedeki şeyleri bu K cismi olmasa görürdüm. Belki K nedeniyle göremediklerim olabilir. Onu tartışacağız biraz sonra. O zaman kimleri göremez demişim bak değil mi? O zaman bir, kimi göremiyorsun önce bak D gitti. D görüş alanının dışında fark ettiyseniz. Peki başka bela kim? K. K iki kere bela gençler. Bir, gideni keser. İki, döneni de kesebilir. O zaman K'nın da bir tane görüntüsünü alıyorsunuz. Yani burada ne yaptığımı fark ettiniz mi? Bir, gözlemcinin görüntüsünü aldım. Görüş alanına baktım. İki, cisim ve cismin görüntüsü de başınıza beladır. O zaman bir belayı yapalım hadi. Hemen bakıyorum. G üssünden bak K üssüye göre gönderiyorum. Arkasında kalan var mı? Var. A'ya hayırlı işler. Buna da gönderiyorum. Bunun arkasında kalan var mı? Var. C. C de güle güle. Bak bir tek önünüzde ne oldu? İkisi de kesti görüntünü. K da kesiyor. K üssü de kesiyor. Sonuç A'yı da göremiyorum. C'yi de göremiyorum dikkat ettiyseniz. Ama A ve C'yi kimden göremedim arkadaşlar? K'dan dolayı göremedik değil mi? K'dan dolayı. Ama D'yi neden göremiyoruz biz? Görüş alanı yüzünden göremiyoruz değil mi? Bunlar farklı iki kavramda ama sonuçta A, C, D gözükmemiştir. Çok önemli bir sorudur. Lütfen hard disklerinizde bu soruyu mutlaka barındırın. Evet. Tanıdık geldi mi bu soru Mehmet? Saadettin ve Bayram. He? <laughs> Acaba kim bunlar?
Kim acaba?
Ama gerçek hayattan da almaya çalıştım. Saadettin bir altmış bak Bayram bir seksen. Gerçi Saadettin bir altmış değil ama biraz küçültmüşüm.
Abartmışsınız hocam Saadettin Hoca'yı.
Yani Saadettin de benim kadar işte. bir kırk.
Gönlünü almışsınız bu soruyla.
Neyse aldım biraz gönlünü işte adam mesela. Hafiften. Şimdi ne demiş? yüz altmış ve yüz seksen santim boyundaki Saadettin ve Bayram düşey duvara asılan K ve L aynalarına baktıklarında kendilerini tamamen görebilmektedir. Şimdi bak bu bir şart arkadaşlar. Kendini tamamen görebilmenin bir takım şartları vardır. Bir, şimdi örnek veriyorum ben. Böyle biraz gerçek şeye uyumlu olmayabilir ama burada gözümüz olduğunu düşünün arkadaşlar. Bak. Bir aynaya baktığımda diyelim ben bu adam şöyle bir şey olsun. Gözüyle alnı arası yirmi santimetre. Şurası da yüz seksen santimetre olsun. Yani iki metrelik bir adamdan bahsediyorum. Biraz alnı geniş bir arkadaş. Şimdi no, nasıl görecek bu adam bir aynaya baktığında kendini? Şimdi ben bu duvara bir tane ayna assam. Burada bir duvar var diyelim şöyle, değil mi? Ne yapacak? Bir, üstüne gönderdiğin zaman bak şimdi buraya şöyle. Buraya bir ışın gönderdiğinde hop gelecek, hop tam tepesine gelmeli. Aynı şekilde aşağıya gönderdiğin zaman da ayaklarını görecek ve böylece kendini tamamen görmüş olacak. Tabii bu neyle? En küçük aynayla yapmaya çalışacağım ben bunu. O zaman en küçük ayna ne kadar olmalı? Bak dikkat edin şimdi. Yukarıya çıktın, geri geldin. O zaman bunun yarısına kadar bir kullandık. Bak buradan bir on santim var. Ne? on çık, on da bir daha çık, yirmi. E yüz seksen ise gözüm. doksan aşağı ineceksin ki bir daha doksan. O zaman burası da doksan yaptı mı şöyle? O zaman senin kullanacağın ayna en az kaç santim olmalı? yüz. Yani bu ne demek? Boyunun yarısı kadar bir ayna kullanabilirsin. En az. O zaman Saadettin'in kendisini görebileceği en küçük aynanın boyu seksen santimetre iken Bayram'ın kendisini görebileceği en küçük ayna doksan santimetredir. Değil mi? Zaten baktıklarında kendini tamamen görebiliyor ve kullanabileceği en küçük aynaymış. O zaman en küçük seksen santimetre, zaten büyük aynada sorun yok. O zaman K'nın boyu, K aynasının boyu L'den küçük mü? Evet, seksene doksan. Peki bir şey daha. Aynanın yere olan uzaklığı kaç çıktı gençler? doksan santimetre. Nereden bulacağım bunu? Göz yüksekliğinin yarısıdır. Değil mi? O zaman aynaların yere olan yükseklikleri de bakın ne olacak? yüz seksen ise şu gözünün yüksekliğini, aslında bunları da böyle sayısal versek de hani gidip de yüz elli santim büyük değildir de neyse. Sonuç itibariyle hangisinin gözü daha yüksekteyse o halde H ikinin daha büyük olması lazım. Değil mi? Bayramın gözü daha yüksekte. Bayramın K ayna, Bayram K aynasını kullanırsa kendisini tamamen göremez. Evet, neden? Bayramın kendisini görebileceği en küçük ayna doksan olmalı. O zaman sen K aynası seksen olursa kendini tamamen göremez. İster yakın olsun, ister uzak olsun. O zaman bu ifade doğrudur. bir üçtür. Evet, böylece Saadettin ve Bayram arkadaşlarımızla değil mi? Saygıyla anmış oluyoruz değil mi? Sayısalcı arkadaşlara bir mesaj da vermiş oluyoruz. Tarih ve coğrafyada çalışmanız lazım. Bu sorunun esas amacı da buydu yani, değil mi? Yani umarım anlamışlardır bu mesajı.
Ne diyor bakalım? O noktasından dönebilen bir aynanın önünde K cismi bu konumda. Ayna ok yönünde döndürülürken. Peki bakıyorum. Mesela bu cismin görüntüsü nerededir aynaya göre? Tık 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 aldık simetriyi burada mesela K bir. Mesela ben aynayı birazcık döndüreyim. Şöyle yapayım. Ne oldu? Aynanın önünde mi hala? Evet bak hemen deneyelim. Ayna bu çizgide. E bu çizgiye göre mesela katladım. Ne oldu mesela bak K iki. E sen aynayı bu yönde döndürürken o zaman cisim de aynı şekilde hareket ediyor. O zaman görüntü de ok yönünde hareket eder. Peki K cismiyle görüntüsü arasındaki uzaklık azaldı mı? Bakıyorum. K cismiyle görüntüsü arasındaki uzaklık ne kadardı? Bakın ilk durumda şu kadar. Yani çap şimdi ne kadar? Daha küçük. O zaman görüntüsü arasındaki uzaklık azaldı. Ayna kaç derece dönerse K'nın görüntüsü de aynı derece. Mesela bir düşünün ben şimdi. Burada kaç derece döndürdüm? kırk beş derece döndürdüm. Peki görüntü Y üzerinde kaç derece gitti arkadaşlar? doksan derece gitmiştir. O zaman aynı derecede dönmeyecektir. bir iki aradığımız cevaptır. Evet, düzlem ayna önüne böyle engel. Daha önce biz burada bununla ilgilenmiştik ama e, gölge. Şimdi biraz düzlem aynayı çok bilmiyorsunuz diye ben bunu dert etmemiştim. Sormamıştık. Şimdi artık rahat rahat sorabiliriz gençler. Ne diyor? Noktasal bir K ışık kaynağı düzlem ayna ve engelin arasındayken perde üzerindeki tam gölge alanı A bir, yarı gölge A iki. Hadi bulalım bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Bir, kendisinden ışık almayan bir bölge var deyip şöyle buluyoruz. Bak bu alanı oluşturdum. Bir. Sonra burası X ise X kadar arkada da bir tane K'nın görüntüsü var mıdır? K üssü diye. Bir tane de ondan gönderiyorum bak şimdi. Şöyle. Şöyle. Ve ne oldu? İşte bak bu tam gölge alanı A bir kadarmış değil mi? Öyle diyor. Yarı gölge alanı burası da A iki kadarmış. Bunu söylüyor. Peki diyor ki K noktasal ışık kaynağı ok yönünde hareket ederse. Yani ben şimdi yeni bir şekil çizeceğim. Bakalım. K'yı buraya alıyoruz. K diye. Ne oldu? Bak şimdi. Mavi çizgiyi etkileyeceğiz bak şimdi. Bak mavi direkt kendisinden gelen. Şimdi daha uzaktan geldiğime göre dış çerçeve ne yaptı gençler? Şöyle tutturamıyorum. Şöyle olacak. Heh, şöyle atarsam. Şimdi daha küçük. O zaman dış mavi bölge küçüldü bir kere önce. Peki bunun da görüntüsünü alalım. Bunu da başka bir renk bulalım. Yeşille mi yapalım? Her renk var bizde. Peki ben buraya olan uzaklığım artık Y olduğuna göre bu da öne geldi mi arkadaşlar? K ikinci üssü. O zaman öne gelirse daha büyük bir yeşil çizmem gerekecek mi? Bak bu sefer de hop ne yaptı? Böyle yeşil alan büyüdü arkadaşlar. Yani ne oldu? İçerideki kırmızı büyüdü arkadaşlar, değil mi? O zaman ne oldu? İçeride zaten mantığı da şöyle kurabilirsin. Neydi?
Ee, kaynak, bu da engel. Kaynak yaklaşırsa ne olur? Daha büyük gölge. O zaman bak bu arkadaş yaklaştığı için bunun alanı yani A bir alanı ne yapacaktır? Artacak. E bu yarı gölgeyi belirleyen de değil mi? Bu da uzaklaştığına göre o da ne yaptı? Küçüldü gençler deyip o zaman birincisi arttı, ikincisi de azaldı. Aa, pardon öyle mi yaptık? Evet, artar azalır. Bir de cevabı bulursak mutlu hayat sürdürürüz. Evet, hadi bakalım. <clears throat> Ne diyor bakalım? K L M N düzlem aynaları arasında bulunan cismin aynalarda oluşan görüntülerini çizen Ahmet. Hadi çizelim biz de. altı tane görüntü çizeceğiz değil mi? Çizelim bakalım biz de. Bu aynadaki. Şimdi ben önce hazırlığımı şöyle yapayım bak. altı tane şöyle. altı kare. Bunun da buradaki görüntüsünü de çizelim. Bu aynadakini de çizelim. Bir de burayı da çizelim bir tane. Onu da biraz şuraya çizelim de karışmasın. Bak ne güzel. Her tarafta böyle. Şimdi boyama zamanı. Boya badana yapma zamanı. Pembeyi alalım elimize. Şimdi ne oluyor bak. Buraya yakın olarak katla. Burası boyalı. Sonra ortadaki iki tane boyalı. Heh, bunun görüntüsü buradadır. L aynasındaki görüntüsü bu arkadaşlar. Bak şöyle güzel. Peki K'ya bakıyorum. Kendisine yakın iki bölge boyalı. Şöyle değil mi? Bir tane de bunun üstü bak boyalı. Şöyle. Peki bu aynada ne oluyor? Kendisine yakın taraflar boş. Şu iki tanesi dolu. Bir de katla burası. Değil mi arkadaşlar? Şöyle. Peki buraya geldiğimizde ne olacak? Bak burası boyalı. Sonra da yine orta boyalı. Bir de burasını boyayacağız. Olay bitti. Şimdi konuşalım. Hangilerini aynı görecektir bakalım demiş. Bakalım. K ve M'dekiler aynı mı? Neredesin K? K bak. Bir yukarıda iki aşağı. Bir aynısıymış bak. Oo ne güzel, çok güzel. L ve N'dekiler aynı mı? Boş, boş. E aynı çıktı. Peki K ve L'dekiler de aynı mı? Değil işte bak. Değil mi? O zaman bir iki aradığımız cevaptır gençler. Evet geldik. Ee, en sevdiğimiz kısma değil mi gençler? Biraz küçültelim de öyle ödevimizi kitleyelim. Ne diyoruz bakalım? Şimdi gençler konumuz bitti. Artık düzlem ayna da bitti. Küresel aynalara başlayacağız. Ne yapıyoruz? İki videomuz tuttu zaten biliyorsunuz. Bu iki videoyu güzel bir şekilde tekrarlayın. Konuya bakarsanız düzlem ayna çok zorlamayacak bir konudur. Çabuk nete dönüştürebileceğiniz, karşılığını iyi alabileceğiniz bir konudan bahsediyoruz gençler. Konuyu lütfen güzel tekrarla. Dinlen ve soru bankası, T Y T soru bankamdaki yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz ve yüz dokuzuncu testleri de bitir. Ve yapamadıklarını hemen karekoda bak, çözümlerine bak. Sonra da gel çukur aynalarda buluşacağız, tümsek aynalarda buluşacağız.